Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e-futbolda maç yapacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Maça gittik, oynayalım dedik. Murat Stadyumu. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim takımım böyle. Messi var, Lamine Yamal var, Declan Rice var, Valverde var, Andre Robertson var, Carles Puyol var, Van Dijk var, Alexander Arnold var, bir de kaleci Courtois var arkadaşlar. Maça git dedik. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef 15 abone arkadaşlar. Videoyu ayrı durdurup söylemiyorum. Yani videoyu ayrı durdurup söyleseydim videoya like atıp abone olmazdınız. Sıkılırdınız yani. Geçerdiniz orayı. Şimdi maç başladı arkadaşlar. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal diyor. Lamine Yamal. Lamine Yamal hala. Lamine Yamal da. Lamine Yamal. Yamal. Direkt. Direkt. Aha direkler ve dikkatli rekoru. Ve birinci golümüzü atıyoruz. Odegaard'la. Martin Odegaard birinci gol atıyor. Golü tekrar tekrar izliyoruz. Çok klas bir gol. Martin Odegaard için çok rahat bir gol. Başarı. Messi pasını Dani Calvo'na. Dani Calvo verdi İlyas Çara. İlyas Çara kaptırdı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal. Arkadaşlar, kanat oyuncusuyla çok gitmeye çalışıyorum. Ne kadar gidersen o kadar kâr bulacağız. Ve üçüncü golümüzü atıyoruz Lamine Yamal'la. Kanatlarla ne kadar hızlı koşabilirsek o kadar kar arkadaşlar ve öyle öyle gol atmaya çalışıyoruz. Ve atıyoruz da. İlk yarı değişiklikler falan yapacağım. Oyuncular yoruluyor çünkü. Dani Calvo. Dani Calvo verdi Rahim. Rahim'de.
Bir Çera. Çera kapı. Federico Valverde. Messi'ye gönderdi. Messi'nin önüne. Messi. Messi'nin önüne. Messi. Messi atıyor. Messi atıyor. Arkadaşlar Messi demişken Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazın. Ona göre kalp veya like atacağım. Ben Ronaldo'cuyum. Messi'ciler üzülmesin. Adamları 4 tane santra yaptırdık. Ben Kovol. 3 tane santra yaptırdık adamlara. Messi. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Sağ ayağını vurma ya. Sol ayağını çekmeye çalıştım olmadı. Erken vurdum. Burada yanlışlıkla sağ ayağını aldım arkadaşlar ve dışarı çıktı. Devam ediyor. Başlattı Dani Carvajal. Dani Carvajal. Verdi Raheem Sterling. Verdi şimdi ara pasını Federico Valverde. Federico Valverde çekti. Messi vurdu, gol! Messi! Messi atıyor. Messi atıyor. Messi. 4-0 oluyor maç. 21. dakika. Golleri tekrar tekrar izliyoruz. Çok rahat bir gol. Klas. Arkadaşlar sizce Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelir mi gelmez mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bence gelmez gibi. Bence gelmez yani. Vardı. Şimdi Federico Valverde. Nicolas Zavas. Nicolas Zavas. Nicolas Zavas'ı. Kaptırma onu. Tamam, kaptırmadı. Vur. Ve 5 oluyor. 5 oluyor. Saygı gösteriyor. Çok rahat bir gol onun için. Çok rahat bir gol. Orada kaptırsaydık büyük ihtimal gol atamayacaktık. Golü tekrar tekrar izliyoruz.
Bizim kaleciye şu an hiç top gelmedi. İlk yarı bittikten sonra birazcık dinlenmelerine izin verdim. Ah, dışarı çakala gidiyordu. Çakala gidiyordu top. Çizgiye mi tam çakala mı gidiyordu, ben de tam görmedim. Ah be, direğin dibinden gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar FC 25 mi çekeyim yoksa e-futbol çekmeye devam mı edeyim, onu da yorumlara yazın. Rahim Aslen. Geldi İlyas Çayır. İlyas Çayır kaptırdı Zeki Mert'e. Zeki Mert. Ara pasını yaptı. Zeki Mert. Şimdi Lionel Messi. Messi direkt. Gol sandım bıraktım. Gol dedim. Gol sandım. Şöyle bir ortayı yapalım. Ne kadar güzel açtı. Yani ortayla şut karışımı bir şey oldu. Arkadaşlar 20 Ağustos'ta Fenerbahçe Benfica maçı kaç kaç olur onu da yorumlara yazın. Ah be, gol olsaydı var ya çok güzel olurdu. Ne diyorum? Evet, Benfica maçıyla Fenerbahçe maçı 20 Ağustos'ta kaç kaç biter? Yorumlara yazın. Lamine Yamal kaleci vur. Dışarı. Dışarı. Top.
There will be 3 minutes added time.
Bitiyor. Ve ilk yarı bitiyor. Değişiklikleri yapacağız. İleri diyelim. Oyun planı. Tamam. Evet arkadaşlar, kadromu böyle yaptım. Oyuncularım yorulmuştu. Şimdi geri diyelim. İleri diyelim. İkinci yarı başlıyor.
Substitution on the field. Number 8, Messi.
Başladı.
Number 7, Yamal.
Sağ kanada Foden'ı koydum.
Number 10, number 15,
Orta sahaya Mbappe'yi koydum.
Coming on the field, number 18.
Sol kanada da oha! Girer girmez gol attı adam. Hem de ceza sahasının üstünde ne biçim gol.
The goal
Kurtağı böyle seviniyor.
after 49 minutes is number 18, Kylian Mbappe.
Bakın bakın gole bakın be. Yaklaşık 25 metre falan var ya bakın.
Kylian Mbappe.
Golü tekrar tekrar izliyoruz. 6 gol veya 7 gol oldu. Kamera bile sallamış arkadaşlar. O kadar hızlı vurdu ki. Yani adam girer girmez gol attı. He. Sol kanatta da Son Min'i koydum. Bir de Valverde'nin yerine Nicolas Zalewski'yi koydum. Yoruldukları için koydum arkadaşlar. Yani normalde bunların genleri düşük. Ama yoruldukları için mecbur koymam lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Takımın geleceği için. Zaten yeniyoruz da. Foden, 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 at bunu gelme. Atmadan gelme, atmadan gelme. Arkadaşlar ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? 7. gol attık. 7. gol atıyoruz. Arkadaşlar başta da dediğim gibi bu tarz videolar mı gelsin, FC mi gelsin yoksa FC 25 mi gelsin? Buna siz karar verin. Ya da bir eFootball bir FC Mobile mi çekeyim? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onu tekrar tekrar izledik ve maçımıza devam. Evet. Top Foden'da. Foden. Foden gidiyor. Foden çekti. Foden. Phil Foden. Foden. Direkt. Direkt. Zaten arkadaşlar ben her maça girdiğimde neredeyse 2-3 direğim oluyor. Mbappe'yi güzel gördüm. Mbappe! Mbappe 8. golü atıyor. 8. golü atıyor. Mbappe 8. golü atıyor. Courtois böyle seviniyor.
After 72 minutes, number 18, Kylian
Golü tekrar tekrar izliyoruz.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Golü tekrar tekrar izliyoruz. Ve maçımıza devam ediyoruz. Kaydım. Foul vermedi. Topu ben alınca şimdi foul verecek. Biraz geç alayım da foul vermesin. Son koş. Koş Son Min. Son Min koş.
Oha! Oha! Beklemiyordum öyle bir gol. Öyle bir gol beklemiyordum arkadaşlar. Öyle bir gol beklemiyordum. Oy, 9. gol atıyor. 9. Gol atıyor son takımına. Bakın bakın gole bakın. Tekrar tekrar izliyoruz. Gol çok güzel ya. Arkadaşlar isterseniz araba videoları da çekebilirim. Tabi isterseniz. Gole bak ya. Hayır. Maçımıza devam ediyoruz arkadaşlar. 76. dakika. Devam. Arkadaşlar dakikalar 85. 9-0'lık bir maç. Carles Puyol kesti topu. Şöyle Mbappe'ye atamadı. Van Dijk. Van Dijk nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun Van Dijk? Dakikalar 89. Maçın bitmesine bir dakika var. Uzatma verir mi? Hiç bir fikrim yok.
6 added minutes has been indicated.
Korkuyorlar arkadaşlar. Kaleciye atıyorlar. 6 dakika verdi. Şöyle gönderdim. Ama nereye? Nereye? Rakibe gönderiyor. Rakibe. Şöyle Fazla karşısında kaptı topu. Foden, Foden. Foden çekti. Foden. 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 Kaleci. Kaleci de iyi ha. İyi dediğimize bak, 9 tane gol yedi. Evet arkadaşlar, maç bitti ve bu videomuzda buraya kadar da görüşürüz. Bay bay.